Tanışma! Affedersiniz. Kadın doğum üçüncü katta. Olsun ben kadın doğum üçüncü katta değil demedim ki. Pardon, evde çiçekleri görünce doğuma geldiniz sandım. Doğum mu? <laughs> yok artık. <laughs> biz daha yeniyiz. Gerçi siz böyle yakıştırınca hoşuma gitmedi değil. Ama yok yani. Sevgiliyiz daha biz. Hmm. Siz obozite polikliniğine geldiniz o zaman. Birinci kata çıkın, hemen karşınızda. Obozite ne? Lan! Hanımefendi, benim öyle obozite gibi bir duruşum var mı ya? Benim boy-kilo oranım altın orandır hanımefendi. Bilakis fit bir vücuda sahibimdir. Önde birazcık ayva göbek plagenim var. Onlara da minörinkten en kısa zamanda kısmetse aldıracağız. Ay pardon, şimdi tanıdım ben sizi. Evet, o tanıdığınız kişi benim. Siz Doktor Feride Hanım'ın arkadaşısınız. <laughs> Ben Feride Hanım'ın ayak arkadaşım. Öyle sıradan değil yani. El ele tutuşmuşluğumuzdan damran komran yapmışlığımıza kadar belli bir yaşanmışlığımız var. Ayrıca bunlar özel konular. Sizi alakadar etmez. Ben nasıl yardımcı olabilirim? Doktor, Feride Kural'a bakmıştım ben. Konumuz o değil mi? Feride Gansız. Evet. Nerede o çakal? Odasına baktım yok. Feride Hanım bugün yok. İznini kendisi. Size de bir not bıraktı. Not bıraktı? Ne yazmış Asma? Bir işi varmış. Halledince arayacakmış sizi. Nereden bildi ki buraya geleceğini ya? Aa, kızma yok yani. Allah Allah. Kızmak da neymiş ya? Attığımız her adımın hesabını mı vereceğim ben burada ya? Al, bunlar da burada kalsın. Kimse siz bir hastaya götürün, garibansınız. Hadi. Teşekkür ederim. Hoş geldin aşkım. <laughs> Kimdi o? Kimdi o? Niye çiçek verdi sana? Aranızda bir şey mi var? Ya göründüğü gibi değil aşkım, anlatırım ben sana. He, göründüğü gibi değil ha. Yani şu klasik replikle hala kendini savunuyorsun ya yani. İnanamıyorum. Helal olsun. Ne, nerede lan? <laughs> Ödeşme vaktin geldi. İki saatin var, hazır ol. Sevi de. Bu ne lan? Ahmet! E hani hazırlanmamışsın? Ya kuşum olmaz ki ama haksızlık bu. Lan sen dün haber vermedim diye mi kızdın bana? Ya kızmamız mı yok Ahmet? Benim de kartelim bu. Senin kartelini... Ama böyle kartel olmaz ki. Bence çok saçma. Hiç yakışmaz mı bana kızım. Baksana tüklü öyle. Ya oyun basanlık yapıyorsun ama. Cık, değildi. Hı. Etnik bir şey bu. Etnikler sayılmasın Feride ne olur. Ya o ne demek Ahmet ya? Mehtar takımı çok evrensel bir olgu mu? Değil mi lan? Ahmetciğim. Bak ben altı yıl boyunca Avustralya'da yaşadım. Orada en çok özlediğim şey de bu. Pa, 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 pa. Çok mu istiyorsun? Evet. Yapmazsam damran komran yok mu kız? Yok, yok öyle bir şey. Sen kıllık yapıyorsun diye ben niye kendimi cezalandırayım? Oho! Çakal! Sss, deneyeceğim senin için. Omza mı? <gülüyor> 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 Bak şimdi ben sana. devam et, devam et. Hadi. Nasıl? <gülüyor> <gülüyor> Aa, şu ayak çok önemli ama bak. Her vurduğunda şu ayak bir atıyor. Ne anlatmak istedikleri de hiç belli değil. Bunu yönlendiriyor. Geriye doğru yani, anladın mı? Çözdüm yani ben. jadi ya su tutup gelin <laughs> Feride kuşum geldin mi Feride yine sürpriz mi yapıyorsun bam <laughs> Feride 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 Feride, <gülüyor> Feride! <gülüyor> Of aha Yine mi ya? Ulan sen var ya bıçak bıçak sapla aşağıya. Ha. ha şimdi... ...manyak çıktı bu ya. Sevgilin elimizde, onu sağ salim görmek istiyorsan... 100 milyon doları yatak odasına getir. İmza Damrana Komrano. Senin ben. Hemen sana ben bir çıkartma yapayım da gör. Geliyorum, geliyorum. Rahat ol bebeğim, kurtaracağım seni. Geliyorum. Ah! Geldim bir tanem kurtaracağım seni. O ne? At. Sen kimsin? At. Al bakalım. Hmm. Anladın mı? <laughs> Bu ne lan. O kadar kolay değil. Ah! Aa! Perihan! Aa! Kırdım! Ah be, tırnımı ah, dörüm. ah, kırdın! Anam! <laughs> Feride, <laughs> gözümün nuru! Gözümün nuru! Bir derek yapmadım, bir değil mi? <laughs> Sen öyle seslik bir adet beni dört gün evlendirsen yaptım ben onu! Rolden dolayı benim komando eflekslerim var! komando eflekslerim Feride'm! Ruhumun aks... <laughs> paramedik bir iğrenç çekti mi ne olur? Ama siz mi getirdiniz bu hale? Darp mı var? Efendim bu beni arkadan sessizce dürtünce ben de bir tane taramalı tüfeğin tekçeyle koydum. Taramalı tüfek mi? Aynen. Yarı otomatik sanırım. Paramedik bey hayata döndürün onu Feride. Yuh. Sen çok mu bastırıyorsun onu ya? <laughs> Ne diyorsun kardeşim? Nasıl? Niye? Tamam. Ge hemen geliyorum. Hemen geliyorum tamam mı? efendim abi. Ne? Hastane? Tamam, tamam gelirim. Vallahi burası biraz daha süler ama. Hadi. Diğer arkadaşlar gelmeyecekse biz artık başlayalım mı? Hala bak beni korkutuyorsun. Üzüyorsun da yapma böyle abi. Demek ki zamanı gelmiş Vedo. Salih abin dağın en zirvesine çıkmıştı. Demek ki ibme vakti gelmiş. Ama bütün bunlar içimdeki sıkıntıyı yok etmek için. Seninle hiçbir alakası yok biliyorum değil mi Vedo? Ya çocuk mu ediyorsun Allah aşkına abi? Söyle nerede yanlış yaptım ben? Neden soğudun sen benden? Yetemedik mi sana biz abi? Yok be oğlum, sizinle bir alakası yok. Siz zaten artık oldunuz. Bak, bunları size getirdim. Bunlar benim mirasım. İçinde Samantha Fox Memiş'le özel bölüm var. Bunları geliştirecek olan sizlersiniz. Biliyorsun değil mi? Sarı <laughs> abi, bizi bırakıp gitme <laughs> Gidiyorum öyle o. Hem de geri dönmemek üzere. Elleri yama <laughs> Yapma Vedat, salma kendini salma yapma. Sağ tamam, ol abi. Beni bırakıp gitme olur. Sensiz yapam yap abi. Belki de hepimiz için en iyisi budur lan. Bırakma kendini. Seni <laughs> çok seviyorum. Sıra bu telefon çabuk. Amerika öyle mi? Evet. He? Havar ve doğalar. <laughs> Allah Allah Allah. Allah Allah! Feride'mi iyileştirdim mi Feride'm? Mübahir Bey bir şey söyleyin. Saçınız çok tatlıymış doktor hanım. Kurban olayım bir şey söyleyin. Doktor hanımın durumu iyi. Yalnız siz biraz daha polis gelene kadar burada kalacaksınız. Ahmet Bey. Kadına karşı şiddet, çok ciddi bir insanlık suçudur. İnsanlığıma sıçayım, affettim. Polisi çağırın, alsın beni kurban olayım abi. Allah'ım nasıl yaptım ben bunu, nasıl yaptım Allah'ım. Ah, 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 ah. Ahmet! <laughs> Ahmet! Kardeşim nasıl oldu? Firdevs'i nasıl? Bilmiyorum Murat, bilmiyorum. Görüştürmüyorlar kardeşini, bırak kurban olayım. Nasıl oldu oğlum bu olay? Damlan komran vardı, zarfı gördüm, <laughs> dipçikledim kadını Murat, dipçikledim. Ne diyorsun lan? Firdevs! Firdevs! Firdevs nasıl? Kana ihtiyaç var mı? Kanım var benim. Siz nasıl buluşup geldiniz lan? Saçınız ıslak. Ne buluşması oğlum? Otelden geldim ben buraya ya. Ben haber vermedim ama bu kıza. Bana da, bana e, bana da şey, e, kuşla kuşlar söyledi. Nasıl kuşsa o. <laughs> Nereden şu an işe? Doktor. Doktor hanım şikayetçi olmadı. Şansınız varmış. bırakabilirsiniz. Yalnız bir daha böyle bir şey yaptığını duyarsam... ...hiçbir <laughs> şey olsun. Sen kızcağızı kendi hastanesine niye götürmüyorsun oğlum? Ben düşünemiyorum değil mi onu oğlum? İstemiyor kız ya. Kendi hastanesinde dayak yemiş şekilde görünmeyeyim dedi. Peki dedim. Ne dayağı? <laughs> dayak değil, dayak değil. Gipçik lan, gipçik. <laughs> ...beni değil, beni değil. <laughs> Kimi patates etmişler? Feride'yi patates etmişler. Ha iyi o zaman. çık dip çık dip çık demiş. Yengemi doldu ulan! Yengemi doldu ulan! Yengemi İyi misiniz abiler? Yetişti mi? Havar! Komşular havar! Sade bir patates etmişler havar! Sade ne yaptın lan, Manyak mısın oğlum? Bir sene eksiktin. Hüsnü gülemiştir. Yok yok, bende bir şey yok ya. Ben iyiyim. Yenge nasıl? Ha o zaman ben gideyim de bir çöğe dedim. ya. Yenge nasıl? ne yaptın lan? Çocuklar, sakin olun. Telaşlanacak hiçbir şey yok. Ben hekimlerle konuştum. Feride'nin sadece burnu kırılmış. Ee, şikayetçi de olmayacak. Ahmet'i salacaklar, tamam? Ee, ben çıkış işlemlerini yapayım. Hadi görüşürüz. Bunu alabilirsiniz yani. O ne lan? O şey değil ya. Alayım ben onu. Pislik. Ne batması Amerikan piyade tüfeği Vietnam'da kullanıldı. Etkili menzil mi Azami menzil, ...üç bin yedi yüz yirmi beş. Bizi mi vuracaksın lan? Yap! Sadece sen bunları nereden biliyorsun? Nereden bileceğim ya? Attım. Boya mı o ne o boya mı? Ne yapıyorsun oğlum sen niye böyle geliyorsun ya? O boya ne ya? Boş ver abi ya. Ben de o bir gidiyorum. Görüşürüz. ...gizli kapaklı mevzuların sonunda görüşeceğiz Cermis. Ney, ney? Arkadaşlar, ben iyiyim. Ameliyata da gerek yok. Ama şimdi gitmenizi istiyorum. Feriden, Feridem. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Oh. Geçmiş olsun. Oh. Yo, yo, yo. Ahmet. Sen nereye? kızdın ya. Kızmadın mı? Aa, kızı kurtaramadın Ahmet. Oh. Operasyon bitmeden gitmek yok. Senin Allah'ına kurban lan. <laughs> Feride, sana hemşire kıyafeti alalım mı ha? Hemşire kıyafeti diyorum bak, çok yakışır sana ha? Ne istersen alırım ha? Ahmet ya! Tamam. Parmağını bir kere ağzına götür o zaman bir kere sus işareti yap. Ne olur? Hadi sus işareti yap. Ne olur? Sus. Iş, sus. Sus. <laughs> Geç içeri geliyorum. Gir <laughs> içeri sen geliyorum. Bah, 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 bah.